Geçen videoda anlatmıştım. <clears throat> Hmm, bir tane mikrofon. Şimdi bunları tanıtacağım. Şu normal taş direnç. E, wattı yüksek olan. Bir de şu var. Wattı yüksek olan. Bir de bu şu kapasitörle şu bobinler ya şu kapasitörler. Şu, şu kapasitörlerin e, mikrofarad ayarı. Bir de şu omajlı dirençler, ohm, omajlı dirençler. E şimdi bunların hesabını mesela kısadan bir şekilde size söyleyeceğim. Yani bir temel amacıyla ben size söylüyorum. Yani mesela temeliniz yoksa böyle planlayacaksınız. Mesela geçen sefer ne demiştik? Mesela geçen sefer mikrofarad demiştik değil mi? Evet. E, pikofarad'dan baş, başlıyorduk. Mikrofarad bak. Bir mikrofarad, bir U F, bir mikrofarad eşittir bin, bin nanofarad, bin nanofarattı. Ben bunları anlatmıştım. Bunlar şey için anlatmıştım. Ezberim olmadığı için böyle biraz kafam geç çalışıyor ama bu şeyin üstesinden geliyorum. bin F eşittir bir. bir milyon. bir milyon pikofarad yapıyordu. Ama şimdi kalkıp da şunu ele alalım da ilk önce şeyi de size anlatayım. Kapasitör meselesi biraz uzun olabilir. Şu mesela şu bobin tellerine bakalım. Bakalım. Bobin telleri nedir? Yani mesela ben ben hani insanların kafasında çoğu mesela bilgisiz cahillerin kafasında çoğu soru işareti oluşuyor. Yani şimdi bu bobinleri çekirdek üzerinde neden sarıyorlar? Çekirdek üzerinde elektromanyetik yük var. Elektromanyetik yük sayesinde mesela bunun bu, bu, bu ne kadardır? Az bir çekim yapıyor. Az bir çekim yapıyor. Ondan sonra bu ferit amper oluyor. Amp, amper mesela kanalın gücü. Kanalın gücü olarak geçiyor ama bu tel mesela normal şuraya yazalım da kısa da. Bir. Bir ohm. Bir ohm. Yani mesela mesela size demiştik değil mi? Şimdi şöyle bir şey var. Ee, şu bobin sırları hakkında da size vermiştim mesela. Çoğulara vermiştim. Videolarım izlenmiyor çünkü e, affedersin insanların böyle biraz şey oluyor. Hani nasıl söyleyeyim?
İnsanlar cahil olunca çok yapmacık şeylere bakıyorlar. Yani mesela gerçek olmayan şeylere bakıyor. Ama gene yazayım ben. Şimdi burada bir volt, bir volt, bir ohm, bir, e, bir ohm karşılığı bak. bir ohm, bir ohm, bir ohm'dur. bir ohm'dur. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Mesela bir volt. Mesela e, bir volt kanalına mesela bir volt. Mesela bir buçuk volt ele alalım. bir, bir nokta beş volt. bir nokta bir buçuk volt eşittir kaç tel bobindir? E, eşittir yüz on. bir metre yüz on desek yüz on. yüz on diyelim. Ee, yüz on santimetre yapıyor. yüz on santim, bir buçuk, yüz on, yüz on santimetre yapıyor. Bak bakalım da bu yüz on santimetre bobine bir buçuk volttan fazla verirseniz ne olur? Bir buçuk volttan fazla verirseniz voltaj oluşmaz. Yani voltaj bir buçuk volt. Bir buçuk volt volt hat üzerinden mesela bobin üzerinden devam eder. Çıkış çıkış e, bir buçuk bir buçuk volt çıkar. Ama şimdi bir buçuk voltun üzerinde kaç amper mi artık? bir amper mi? iki amper mi? Bu iki volt verdiğin zaman mesela buraya iki volt, üç volt verdiğin zaman bir buçuk, bir buçuk tel zorlanmaya başlar, ısınmaya başlar. Isınmaya başlar. Ve bir baktın voltajdan şeye e, ampere dönüştü. <clears throat> Yani voltaj şey olmuyor. Hani voltaj yükselttiğin zaman mesela omajın üzerine çıkıyorsun. Tel zaten bir, bir buçuk volttur. iki volt, üç volt getirdiğin zaman tel ısınmaya başlar. Çünkü buradan voltaj yükselttiğiniz için <clears throat> o omajın üzerine çıkıyor. Hani biz burada ne diyorduk? bir nokta beş volt. Ya da diyelim ki e, mesela bir volt, bir volt değil mi? Evet. bir volt, aynen öyle. bir volt eşittir bir ohm'dur. bir ohm. bir ohm'dur. Evet. bir volt eşittir bir ohm'dur. Yani şu şekilde ele alalım. Bu şekilde zaten oluyor.
bir ohm bir volt eşittir bir ohm'dur. Neyse, bunu ele alalım. Biraz kafam şey yani kafam çok gelişik olduğu için yani e, anlatmak biraz zor oluyor gerçekten de. Yani bobin tellerde de oluyor. Bu şu dirençlerde de oluyor. Mesela şu direnç nedir? Direnç ve tel aynı aynı görevi yapmaktadır. Mesela bir ohm, mesela bir volt eşittir bir ohm ya. bir ohma bir volt. iki volt bir ohma veriyorsan bu bir ohmu ısıtmaya başlar. Çünkü amper yüklen, yüklenir yani voltajın üzerine çıkarsa amper o teli ısıtmaya başlar. Anlayacağınız o. Yani bunu derinden size söylüyorum. Mesela beş wattlık iki ohm beş wattlıktır bu. iki ohm beş wattlık. iki ohm beş wattlık. iki ohm beş watt iki ohm beş watt. Bu beş watt. beş watt iki ohm'dur. Mesela bunun hesap kitabını nasıl yaparsın? Bunun hesap kitabını bunun hesap beş watt bölü iki ohm. iki ohm. beş watt bölü iki ohm. Ya şimdi hesap kitabını yapalım. beş watt beş watt bölü iki ohm eşittir kaç? iki buçuk saatte iki buçuk amper veriyor. Saatte iki buçuk amper veriyor. Bu da bir ohm'dur. Saatte ben normalde bunları ölçmediğim için hani bunlar watt'tır. Watt'ları biliyorsun ama bunlar standart olduğu için çok ayar bazda ince tel, tel barındırdığı için mesela bunlara baktığın zaman kabadır. Neden? Çünkü sarma telleri kalındır. Watt hani yüksek ısınma, ısınan yüksek ısınan parçalara bu giriyor. Bu ince parçadır. Bunu mesela kullandığın zaman bu kül olur. Ama bu biraz dayanıklı, kalındır. Watt yüksektir. Amper içindir. Neyse şuna geçelim. Mesela bu bobindir. Mesela bu yaptığım bir bobin. Bunu şey için yaptım. Şu invertör için. Hani bu A C aküden bir buçuk volt yiyecek ya. Ben geçenlerde yaptım da e, regula devresi için yaptım. Ama bunu sonra size anlatırım. Gel gelelim, konumuz bu değil. Konumuz kapasitör. Mesela şu dört yüz yetmiş mikrofarad, yirmi beş volt dört yüz yetmiş mikrofarad. Bu Şimdi ben bu videomun sonuna geleyim. İnternetim biraz kısık kısık, bunları yavaş yavaş YouTube'lendirip şey yapacağım, koy, e, YouTube'ime koyacağım. Videolarımı kesin izleyin çünkü hani çakma değil bu videolar, anladınız mı? Hani anlatmak istediğim bu. Hani videolarım sadedir. Hani milletinki böyle yapmacıktır. Hepsi sadedir. Hepsi sahtedir. Bak şu internet sanal alemde hepsi böyle. Baştan sona kadar hepsi sahteliktir. Mesela açıyorlar universal devre, anasını sikeyim. Universal devreyi koyuyorlar oraya. Kardeşim ben var ya, ben bunlara inat dedim. Hani böyle biraz uğraşayım dedim. Şu artık devrelerimi universaldan çıkart, çıkartıyorum yani. Artık hiçbir devrelerimde universal devre kurmayacağım. Uzay montaj kullanıyorum. Hani bu bunu yaptım mesela, bunu nasıl yapıyorum biliyor musunuz? Yani bunu mesela bunu veriyorsun ya, bu bunların watt birimini, şu şu parça dört amperliktir. Şu dört amper şunları besleyecek. Besleniyor. Ve buradan bir buçuk volt kesilecek. Aküde mesela alt, bir buçuk volt kestiği zaman ne kadar kalıyor? altı. Oradan beş, dört buçuk, dört buçuk buraya geliyor. Ama buraya sen bu sade bir şekilde bu kare dalga devresine ver ve MOSFET şeridine ve merkezi trafoya verdiğin zaman, merkezi trafoya verdiğin zaman burası iki volt kalır. Yani on iki volttan kaç volt kırılıyor, kırılıyor biliyor musun? Ee, hiçbir şey kalmıyor. Geçen sefer yedi buçuk. on iki volttan yedi buçuk. on iki volttan yedi buçuk. yedi hatta bazen altı oluyor. altı volt kalıyor on iki volttan. Yarısı bu voltajın, akünün voltajını bu parçalar kırıyor. Ha, bu işte bunu bir buçuk volttan bu amper trafosudur. Yani bakıyorsun kalın bir şekilde üste koymuşum. bir buçuk volt to yarım volttur. Yarım volt da regula devresine çarpacak. Regula diyot köprüsü regula devresinden oradan on iki volt yirmi dört volt yapıp bunlar komple besleyecek. Ya işin sırrı zaten komple hepsini biliyoruz da hani uğraşması böyle biraz çok sık oldu. Neyse ben bunlar bir, bir dahaki videoda şey yaparım, size koyarım, izlersiniz. Ya bu videolarım gerçektir yani, o bir şeyi yoktur ya. Yani neyse, kolay gelsin size. Başka videoda görüşürüz.